Ağırlık kaldırmadan fit olunur. Maalesef bu yanlış arkadaşlar. Yani ağırlık kaldırmadan tabii ki kilo verebilirsiniz. Ve vücudunuz genetik olarak düzgünse, omuzlarınız genişse, köprücük kemikleriniz geniş oturuyor ve beliniz, kalçanız ince ise fit görünebilirsiniz. Yani genetik olarak bazı şanslı insanlar giydirdiğin zaman fit görünebilir ama onlar da çıplak olduğunda çok iyi görünmeyeceklerdir. Bir futbolcu fiziği için bile bayağı aslında dirence maruz kalmak gerekir. Aslında ağırlık çalışması ya da direnç çalışması, kasların zorlanması, hatta kemiklerin de bununla beraber zorlanması, Wolf kanununu Google'da araştırabilirsiniz. Bu esastır arkadaşlar. Biz zaten bir yüke maruz kalmazsak hızlıca zayıflarız. Bu yüzden uzaya giden astronotlar ne yapıyor? Bir ağırlık çalışma düzeni kurmaya çalışıyorlar veya Allah korusun yatalak hastalar ne yapıyorlar? Steroid alıyorlar ki o kasları hala besleyelim. Ağırlık kaldırmazsak arkadaşlar fit olma olasılığımız gittikçe zorlaşır. Ağırlık kaldırmak bunun en kolay ve en güvenli yoludur. Burada gördüğünüz üzere zaten Dünya Sağlık Örgütü'nden aldığımız veriyle bir infografik yaptık. Haftada yüz elli dakika aerobik egzersiz ve haftada iki seansta kuvvet antrenmanı önerilmektedir. Yani biz ağırlık kaldırmazsak kaslarımızı geliştirmemiz çok kolay olmayacaktır. Öyle herkese tavsiye edilen işte git yüz falan, onlar bir yere kadar işe yarayabilir. Düşük eşikli kasları geliştirir ama bizim yüksek eşikli kasları da geliştirmemiz, o ağırlıkları da sürekli olarak artırmaya çalışmamız gerekmektedir. yediden yetmişe ağırlık kaldırmalıyız arkadaşlar.
Ağır sağlam olmak artık çok kolay. Çalışacağın bölgeyi seç, en iyi hareketler tüm detaylarıyla listelensin. Ağır Sağlam uygulamayı hemen indir, üstelik ücretsiz ve reklamsız.